30 Aralık 2025'te Show TV'de yayınlanacak olan Rüya Gibi'nin 5. bölümü tam bir duygu fırtınası vaat ediyor. Kaçırmayın, çünkü bu dizi şimdiden kalpleri fethetmeye devam ediyor. Dram, komedi, entrika ve ince duyguların mükemmel karışımı. Her karakter o kadar canlı ki sanki yanınızdalar. Aydan arkadaşı Fiko'nun öldürüldüğünü sanıp çığlık çığlığa ağlıyor. Çiğdem'e her şeyin Emir'in işi olduğunu söylüyor. Tehlikeli adamdan kaçmayı öneriyor. Tam o sırada ölü Fiko uyanıyor ve hamam masasında kendine has dansına başlıyor. Bu komik twist herkesin omzundan dağ gibi yükü indiriyor. Kahkahalara boğuluyorsunuz. Efe ise tam bir kahraman. Aydan'a sonsuz ilgi ve koruma gösteriyor. Tüm sorunlarını üstleniyor. Düşmanlarıyla sonuna kadar savaşmaya söz veriyor. Zirve ise Aydan'ın Emir'e "sana güvenemiyorum çünkü seni hiç tanımıyorum" demesi. Emir bunu düzeltmeye karar veriyor. Neler anlatacak, hangi sırlar ortaya çıkacak? Rüya Gibi. Baştan sona sürükleyici, heyecan dolu ve duygu yüklü bir başyapıt. Mutlaka izleyin, pişman olmayacaksınız.